Oha oha. Yayına gelince sapıttı oyun, bekle. Güzel bir bisiklet oyunu. Siz hiç bisiklet oynamış mıydınız arkadaşlar? Geleceğinizi değiştirecek bir bisiklet oyunu, bisiklet. Vallahi oynuyoruz. Allah vergisi kadar. Oynadık yani bir 5-6 saat. O kadar oynadık. Hop. Bisikletin gücü. Arkadaşlar karakterimin adını Abduleyle koydum. Yani kendim koydum. Neden böyle bir isim koydum ben de <laughs> bilmiyorum. Müzikleri güzel de.
Abduleyle
Şimdi telif diyersek. Lan oğlum bir dur bir dur. Bir yarışa girelim arkadaşlar. Bu şeye gelecek işte. Spor oyunları serisine gelecek.
Xbox One fanboyuydu. Tişörtü değiştirdi. Ben de.
Arkadaşlar yanımızda dış ses var. Hoş geldin dış ses.
Hoş bulduk.
Biraz sesli konuş la.
Dış sesler sessiz konuş.
Oğlum vampir misin sen? Arkadaşlar bayağı gıcık bir oyun. Yani izlerken beyin kafayı yiyebilirsiniz. Hop hop şeyi alamadım. Checkpoint'i almadım. Salak gibi niye checkpoint'i almadım? Oo gidiyordum. Bir dakika, bırak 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 bırak. Oh, bunu al, bunu al. Güzel güzel. Güzel. Hayır hayır hayır. Tamam, buraya da geçtik kolayca. Devam ki. Hadi. İlerliyoruz. Atla. Aslan parçası. Hop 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 hop. Hop. Orada çarparsam var ya söverdim oyunu. Nereye gidelim? Valla Danger'la uğraşamayacağım. Danger zordur. Videodayız.
Bence Danger daha iyi değil mi? Tamam.
Danger'la uğraşamayacağım şimdi oğlum.
Tamam. Bu arada biz her şeyi ultra'ya çektik grafikleri.
Oğlum Warzone. Lan oha, bir dakika, Warzone dedim. Şey çarpıldı. Karakter. Vallahi uuu dedi. Abduleyle gitti Abduleyle. Yavaş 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 oğlum. Yavaş. Yavaş. Kuç kuçu. Yavaş yavaş. Gerizek. Oha ne oldu lan? Bir dakika. Devam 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 devam. Hop hop. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Hayvan. Ne yapıyorsun? Yavaş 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 yavaş. Yavaş yavaş yavaş. Hayır, ne olabilir? Bu salaktan ne bekliyorsunuz?
Geri zekalı düşüp düşüp duruyor ya. Bizi yine buraya attılar. Dur. Abi niye şey oluyor ki ya? İşte bu salak geri zekalının önde gideni bisiklet sürmeyi bilmiyor. Abdüley salağı. <laughs> Bir dakika. Oyun yüklensin. Hadi kardeşim hadi. Hadi Allah versin. Tamam al şu checkpoint'i. Döveceğim seni. Hop. Devam ki, devam ki, devam. Tamam tamam. Bu yarış kolay bak. Değilmiş. Şuradan sağdan akalım. Vallahi bana bir şey demeyin. Ara sıra yaparım hile. Arkadaşlar ters takla atmaya çalıştık ama olmadı. Biz normal devam edelim yani. Ne hı hı yapıyorsun lan? Düşen sensin, bana laf atıyorsun. Oy ay. Dur dur, ben niye webcam açmadım ki? Niye açılmadı cidden webcam? Aç şu webcam'i. Heh, tamam. Tamam lan, GeForce Experience. Tamam. Tamam. GeForce Experience. Heh. Şu anda webcam açık mı? Kapalı mı? Büyük ihtimalle kapalı. Açıldı mı? Ha. Şu anda bilemiyorum şu salağı oynamaktan. Oğlum bir fren yap, fren fren. Fren denilen şeyi bilmiyor ya. Çocuğa bak sen. Düşme düşme düşme. Kurban oldum, düşme. Bas gaza bisikletçi, bas gaza. Oğlum var ya, burada bir yerde takılırsan vallahi döverim seni. <laughs> Ay, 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 ay. Bu ne lan? Adam bayağı <laughs> sonuna takıldı düştü. Tamam yeter, çok iyi. <laughs> Oğlum bu webcam niye açılmıyor lan? Ve basılı mı tutmak lazım? Bilmiyorum ki arkadaşlar ya. Webcam açık mı? Bakacağım videodan sonra. Açıksa biraz Nvidia'yı söveceğim o kadar. Hop hop hop. Aynen. GeForce Experience'den çekiyorum.
Hadi bakalım. Vallahi havalı hareket yapmak isterdim. Ama o gamepad'le oluyor. Yani o yüzden havalı hareket göremeyeceksiniz. Al havalı hareket. Kafayı vurduk yine. Al yine vur. Lan oğlum yapma. Abdulley. Hadi bakalım. Hadi hadi hadi. Aferin. Çok hızlanmamaya çalışıyorum. Baya kafa göz vurduruyoruz. Son şansım. Bir dakika. Ay, hop, tamam, okey. Niye ben böyle ritim çalıyorum lan? Manyak mıyım? Devam, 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 devam. Hop. Hayır dur. Düz dur, düz dur, düz dur, düz dur. Hop. Tamam. Oo, ben bu oyunu bayağı öğrendim ha. Bayağı büyük de rampalar var. Dış ses sen niye susuyorsun? 10 dolara getirdik dış ses. Şaka şaka. Dolarla maaş ödemiyoruz artık. Hadi Danger Zone'a girelim. Ne yaptınız dedim.
Danger Zone.
Ne bileyim oğlum ya. Ne diyeceğim? Bisiklet oyunu oynuyoruz. Heyecanlı bir şey de yok. Bisiklet sürüyorsun sadece. Bu spor oyunları serisine gelecek. Seri yapacağız da. Hop hop. Bir dahaki video FIFA 21 olacak. Allah düşme lan. Oğlum düşme lan. Vallahi düşersen hakkımı helal etmem. Etmiyorum. Ki öldü zaten salak. Salak. Direkt gitti lan. Dur. Pantolonu aldık arkadaşlar. İsteyene hediye ediyorum pantolonu. Şaka şaka. Yok öyle bir şey. Ama oyun oynuyorsanız beraber oynarık. Tabii benimle bisiklet sürmek pek de iç açıcı olmamalı. İç açıcı. İç açıcı. Daha konuşmayı unuttum lan bisiklet sürmekte. Baya iğrenç, kafayı yedirten, saç yoldurtan bir oyun kendisi. Bir Dark Souls olmasa da. Hop.
Bu ne lan? Vu vu deme. Düşünce ama hemen al salak. Düşünce hiç vu vu deme ama. Düzgün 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 düzgün. Oh. Sonra da bastım tuşa. Gidiyorduk yine. Hop. Ya oğlum bir sakin dur ya. I I I. Sağ öne sola sağ her yere gidiyorsun. Allah'ım ya Rabbim ya. Adamı sinirlendirme. Son bir yarış daha yapalım. Sonra kapatırız videoyu. Çok uzun yapmayacağım ya spor serisini. Spor oyunlarına pek ilgim yok. Sadece öyle bir seri yapayım dedim. Sayın dış ses istedi.
Evet.
Bir de dedim spor oyunu oynayanlar da gelsin izlesin oğlum. Sonuçta hepimiz bir YouTube kardeşliğiyiz. Bunu kesinlikle izlenme için yapmıyorum. Ben izlenme için burada değilim. Ben Yo vallahi izlenme için buradayım. Şimdi yalan söylemeyeyim size. Burada 35 saniyede bitir diyormuş lan. Ben burayı 35 saniyede bitiremem. Ha, bitirebilirmişim. Yani buradan abanırsam hıza 35 saniye çok da imkansız değil ki bitiremedim. Yine düştü salak. <laughs> Komik oluyor. Tamam hadi bir yarış daha hadi. Son son. Son vallahi son. Kapatacağım. Videoyu atınca izlersiniz artık. Yani izlemiş oluyorsunuz mantık olarak. Yani ben aman geçin ya. Oraya çok takılmayın arkadaşlar. Devam devam. Oğlum oğlum bak orası öyle değil. Orası öyle değil canım evladım benim. Bakın bu okumamış. Bisiklet kapılarına düşmüş. <laughs> Şaka şaka. Elin Amerika'sında bisiklet sürüyoruz. Bir like atın yani. Hop. Play. Bisiklet sürüyor. <laughs> La oğlum hiya hiya deme.
Yeah.
Sen hiya deyince biz her türlü düşüyoruz. Ben bu arada hile yapıyormuş gibi oluyorum değil mi lan? Biraz öyle oluyor ama olsun arkadaşlar. Bu salak bir türlü yolda durmadığı için. Bunlar niye buraya gelmiş lan? Evet bu yarış da bitti. Tamam yeter. Daha fazla böyle videolar istiyorsanız like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bir dakika lan.